Lalezar'a hoş geldiniz. Lalezar Bursa'da Üncü Cadde'de şu anda hizmet vermektedir. Müessesemiz 40 yılı aşmıştır. Ve müessesenin kurucularındanım. Esas ustası da benim.
Esnaf yemeği yiyelim dedik. Çünkü ben esnaf lokantaların hayranım. Türk mutfağını ayakta tutan, Türk yemeklerinin kaybolmamasını sağlayan dükkanlardır.
Benim babam da lokantacıydı. Yani her işin bir sanatı var. Bankacılıkta olduğu gibi biz esnafımızın her zaman yanındayız. Sadece Halk Bankası esnafa finansman sağlamıyor. Aynı zamanda müşteri olmak suretiyle de destek oluyor esnafa. Kuru fasulyeyle pilavla başlayacağız. Yanına bir de soğan. Soğanı da <laughs> hepinize afiyet olsun. Selam ve saygılarımı sunuyorum.